Hayır, utanmana gerek yok.
Ama anne Ayşem oyun söylemeye.
Salyangoz mu gördün? Hadi anlat.
Evet. Ama anne.
Lütfen.
Biraz ama Mehmet'ten anlatmam.
Tamam, vereceğim.
Sürprizimi.
Tamam, sürprizini vereceğim birazdan.
<laughs> Tamam. Salyangoz arkadaşlarıma yapacaktı. Ama nayışı yemişti. Ondan sonra öbür adam ona tişti.
Ne dediler?
Bilmiyorum. Duyamadım şarkıdan. Şarkıydı ama o.
Öyle mi?
Evet.
Solucana ne oldu?
Ondan sonra tam kazanacaktım.
Anne.
Öbür tabını çıkardı tam.
Anne. Baba.
Eliyle parmağıyla.
Bana bak.
Parmağıyla nayışını çıkarttı.
Babaannemle orada bekliyorsun babaannemle. Amcana söyledim.
Ondan sonra da tabı yedi bir tabı.
He? Yasak mı?
Nayış tabı.
Evet.
Öbür insanlar üzüldü.
Yazık.
Ondan sonra da onun önüne bir tane tap yaptılar.
Tamam, dışarıda amcamla bekleyeyim. Baba. He?
Ondan sonra da ona nene küçük bir tane pis hazırladılar.
Yok, o gitmiyor. Bilmiyorum ki.
Hem de arkadaşlar hem de binanın tam tepesine dedi.
Ben de o zaman amcamla bekleyeyim.
Öyle mi?
Tamam, bu kadardı, bitti.
Sen hemen kalp yapar mısın?
Ay.
Hani?
Ay burada.
Bakayım.
Bak.
Bakayım.
Bak.
Tamam.